Mete Güleç, Yusuf Halit, Ümit Demirci, İsmail Bardak, Güral Can. Eğer sen videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün en beğenmiş olduğum Mardin güvercinlerimi sizlerle tanıştıracağım.
Mardin.
Ne diyorsun Emir?
Bayağı bir çeşit çeşit kuşlarımız var arkadaşlar. Arabından tut sabuniye, sabuninden tut. Ne diyeyim siz, beyaza, beyazdan tut, şekeriye, şekerden tut, mürüye. Çeşit çeşit kuşlarımız var burada. Aralarından en güzel olanları sizlere çeş çeşmeye çalış çeşmeye diyorum ya. Seçmeye çalışacağız ve bahçeye bırakacağız. İnşallah siz de beğenirsiniz. Eminim ki ben beğeneceğim. Ama bir de Araplar. Araplar tek bana yeter ya Araplar.
<laughs> Araplar benim lan.
Araplar tek bana yeter.
Ağzına tükürdüğümün eşeği. Seninkiler sabuniler.
Araplar tek bana yeter.
Sabuniler senin oğlum.
Bir çift Arap da benim.
Öyle bir şey yok. Sabuniler senin, Araplar benim.
O Arapları bana verin.
Öyle bir dünya yok.
Ara Arapların yavrusunun teki benim.
Hayırdır lan hırpok. Öyle bir şey yok. Zaten Arapların yavrusunu çıkarmayacağım bu videoda arkadaşlar.
Bu videoda çıkartmıyorum ama teki benim olsun.
Sadece anne babalarını çıkaracağım Arapların. Bu videoda sadece anaçlar çıkacak. Ve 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 bekletmek istemiyorum fazla da sizleri.
Damızlık.
Hadi geçelim mi?
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, burada güzel kepesli bir Arap'ım. Çok da güzel bir beyazım var. Onları bir yere bırakabilirsin Emir.
Bu arada arkadaşlar kuşların hepsi tüyde, kendilerini gösteremiyorlar.
Aynen öyle.
Tüyden sonra yaklaşık bir ay sonra öbür videolarımızdan, uzun videolarımızdan görebilirsiniz kendilerini.
Çok muazzam olacaklar. Şimdi öbür iki Arap'ı çıkar Emir.
Tabii tabii.
Evet, şöyle de bir çift zil Arap. Onları da bir yere bırakalım mı? Şimdi bazı arkadaşlar demiş ki işte Sezgin abi filoya dönüştü. Mardinler artık ıskarta edilecek. Öyle bir dünya yok arkadaşlar tabii ki. Mardinlerden hiçbir zaman vazgeçmem. Şimdi bazı insanlar için kuş beslemek maddi, benim için bir zevktir. Bu yüzden hiçbir şey benim zevkimin önüne geçemez. Bu yüzden ben keyfine besliyorum arkadaşlar. Ve Mardinleri hiçbir cins kuşa da değişmem. Bunu da buradan söyleyeyim. Filo ve posta beslememin sebebi de sizlere uçum videoları çıkarabilmek için arkadaşlar. Ve bir de böyle gösteriş videolar olsun. O bakın.
Kısaca videolarımıza renk katmak için.
Aynen öyle. Emir sabunileri getir. Şöyle de bir çift sabunimiz var. Daha yeni hediye geldiler. Onları da bir bırakabilirsin Emir. Yavaş yere bırak. Kanatları yok şu an. Kanatları geldikten sonra çok güzel olacaklar. Birazdan hepsini bir araya getireceğim. Şeytan Tepe sabuni getir Emir.
Oradaki platin güzel ama.
Evet, burada Bir tane Şeytan Tepe sabunim var. Kendi yavrumdur arkadaşlar.
Mucizeli yavrusu.
Mucizenin oğludur. Onu da bırakabilirsin aralarına Emir.
Durur mu?
Ufaktan ufaktan onu da söktük. Şöyle de bir erkek yakalama. Bundan bir sene önce bir beyazım var.
Boyadık arkadaşlar kuyruklarını.
Aynen öyle. Benim için kıymetli bir kuş.
Tüyde tüyde olduğundan boyaları yok.
Gerçekten kalite bakımından on numara diyebilirim. Bırakabilirsin Emir onu da yere. Evet. Şu an bir çift beyaz, iki çift Arap ve bir buçuk çift sabuni yerde var.
Bir buçuk.
Bir buçuk. <laughs> Harbiden bir buçuk. Yalan yok. Şöyle de bir Arap'ım var.
Bir tane daha. Zillerden çıkma arkadaşlar.
Zifiri Arap diye diyoruz biz bunlara arkadaşlar. Bunu da bırakabilirsin.
Gel baba, gel baba.
Şimdi ben sadece şöyle bir görsel yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Arap, beyaz ve sabuni güvercinlerim diye. Onları böyle bir arada göstermek istedim. Şimdi Emir, şöyle bir yemleme yapar mısın? Hepsini bir araya çeker misin? Hepsini bir araya çek bakalım. Bir arada nasıl gözükecekler? Evet arkadaşlar, şöyle bir görsel.
Bizim kendi sabunumuzu unutmuşsun, farkında mısın?
Bir görsel biliyorum ama o tüyde olduğundan dolayı şimdi çıkarmadım onu arkadaşlar.
Ama arkadaşlar o bayağı bir çok çirkin olmuş.
Bir tüyden sonra onun kalitesine zaten kimse yetişemezdi. Çirkin olabilir.
Bak, bak kimi unuttum ben.
Onu şu an tüyde olduğundan dolayı çıkarmadım.
Kimi unutmuşum?
Kim? Bir çifte dumanlım var arkadaşlar. Kral ve kar yağdı. Onlar da bir gelsin.
Önce kar yağdı ya.
Önce bir kar yağdıyı getir, sonra kralı getir.
Önce kar yağdı.
En son kral. En son kral. Aha, aha, aha.
Onu onu.
Asıl kral geldi. Asıl kral. Asıl kralın hası geldi. Aha, aha, aha. Evet, bir tek kral. Asıl milyarlık güvercin burada. Asıl milyarlık güvercin orada arkadaşlar. Onu parayla hiç kimse satın alamaz. Bütün mallarını, miraslarını verseler yine alamazlar. Trilyonlara değişmem onu. Evet, burada da bir tane kar yağdım var arkadaşlar. Boz dumanlı diye geçiyor. Onu da bırakabilirsin yere Emir. Bir de en son bana bir kralın kardeşini çıkar. Bir kralın kardeşini çıkar. Bir abisinin abisinin bir zaten bir videoda da Kıjniko olmasa şaşarım. Gel. Aferin benim aslan parçama. Aferin benim aslan parçama. Babasının gülüdür. Uç bakalım. Eşek sıpası. Kıjnik.
Ohohoho. Yo ben seni yerim. Yo ben seni yerim. Ne oldu?
Nasıl sıcak?
Ve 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 sahalarda has bir kral var. O abisinin tahtını tekrardan devralıp bu kümese geldi arkadaşlar. Geliyor. Aslan geliyor. Aslan geliyor. Aslan geliyor. Aslan geliyor. Yap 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 yap. Yavaş. Aha. Abi dur dur tamam, elleme elleme elleme, göze geliyor.
Yok sonra. Sonra.
El, elleme göze geliyor. Ben göz vurdum ha. Büyük ihtimalle ben göz vurdum. Hiç tamam. Kıcnik ne yapıyorsun? Kıcnik. Ve şimdi hepsini bir araya getirip bir görsel şov yapalım arkadaşlar.
Geç bakayım lütfen.
Kıcniko da aralarında olsun. Evet, burada en beğenmiş olduğum Mardin güvercinlerin bulunmakta arkadaşlar.
Ya Mardin, Mardin güvercinleri
Aslında aralarına aralarına bir tane de şekeri atardım. Sen aralarına bir tane de şekeri at Emir. Sen aralarına bir ala şekeri at.
bir atalım.
Bir gözümüz gönlümüz açılsın. Aralarına bir ala şekeri at.
Bak, bak.
Aralarına bir ala şekeri at.
Kızlarım.
Ve sahalarda efsane ötesi bir ala şekeri var arkadaşlar. O ölümden döndü ve tekrardan aramıza geldi. Onu da bir yerde görelim. O da bir efsanedir. Şöyle Emir, hepsini bir araya alır mısın? Senden ricamdır.
Bir saniye.
Gözümün çiçeği. Şu an hepsini gerçekten bir arada görmek için heyecanlanıyorum.
Onu yakalamam lazım.
Ne istiyorsun?
Şunu
Bir araya al onları bakalım. Bir görsel bir şov yapalım. Şu an kuşlarımız tüydü arkadaşlar.
Ya en önemli sensin. Geç şuraya Mardin ya.
Şuraya gel bir şunları bir çek lo. Şunların hepsini bir çek yere.
Alanın gelişine bak, alanın gelişine bak.
Maşallah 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 maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah.
Ana, ana öyle kaldı lan.
Nasıl kal?
Dik kaldı böyle. Geç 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 geç.
Arkadaşlar şu an en beğenmiş olduğum kuşlar yerde. Bir buçuk çift sabuni. Yavaş yavaş yavaş. Sakin sakin. Sakin aslan parçası. Kral mı kral en önde duruyor. Kıjniko.
O has has Mardin'de.
Evet, asıl videomun başlığı da odur arkadaşlar. Yani şu an size en kaliteli kuşlarımı çıkarayım derken aslında en çok da Kıjniko'dan bahsetmiştim. Benim için maddi bir değeri olmayan arkadaşlar. Yani trilyonlar verirse yine de onu alınamaz bir hale getiren <laughs> bir sevgi var benden ona, o kadar söyleyeyim.
Kıcniko benim için parayla satın alınamayacak kadar değerli arkadaşlar. Milyarlar, katrilyonlar, evler, saraylar verseler hiç fark etmiyor. Gerçekten Kıcniko'yu değişmem. O kadar söyleyeyim size. Kıcniko benim için çok farklıdır. O parayla ya da malla, mülkle alınabilecek bir şey değil. Evet, gerçekten şu an istediğim kuşlarım yerde arkadaşlar. Daha eksik Araplarım var. Kulalarım var. Ama sadece şöyle bir görsel şov yapmak istedim size. Dedim aralarında kral olmasa olmaz dedi. Kıcniko dedi ki kalite dedin mi ben ortaya çıkıyorum.
Kalitede sonra.
<laughs> beni beni serbest bırakın ulan. Beni serbest bırakın. <laughs> Koşarak aralarına geçti. Kırpo. Ağzına tükürdüğümün eşi. Kıcnik. Kıcnik, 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 kıcnik. Kıcnik görmüyor ki eşek sıpası. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En beğendiğiniz kuş hangisi aralarında bir yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ta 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 ta.
Görüşürüz.